Demedim ben sana.
Biz biz nefes aldığımız sürece ülke bitmez. Vatan bitmez.
Vatan bitti demedim. Ülke
Ülke de bitmez.
Kafelere git, kafelere tıklım tıklım her
Ülke battı dedim.
Evet.
yer. Ülke mi batıyor? Her yer tıklım tıklım. Bu kadar, bu kadar bir şey değil mi? Bu kadar ekonomik sıkıntıya rağmen bu ülkenin insanı sandıkta, bak bu kadar sıkıntıya rağmen Recep Tayyip Erdoğan dedi. Bu ülke vatan hainlerine, şerefsizlere kalmaz. on beş lira, on beş lira için söylememe gerek yok.
Kim vatan haini? Vatan hainleri, şerefsizler kimler? Hayır hayır, vatan haini şeref.
Herkes biliyor.
Kim kim?
Herkes biliyor.
Kim kim?
Herkes biliyor.
Vatan haini, vatan haini ve şerefsiz kim?
Herkes biliyor. on beş liraya satılmaz bir ülke. Ülke battı diyorsun. Neresi battı?
Şu tarafa gel.
Ül- ülkenin neresi battı? Ben de onu diyorum. Ben de onu diyorum abi. Şehitlerimizi söylüyorum. Oh.
Ya lafı nereden anlıyorsun sen?
Lafı nerede? Lafı söylediğim lafı anla abi.
Dur dur tamam.
Bu kadar neresi battı ülkenin?
Bozma, sana söz vereyim. Bekle.
Ülke battı. Bana
Bekle, sana söz vereyim.
Ama ülke battı diyorsun.
asgari ücret, asgari ücret on bir bin dört yüz, ev kiraları on bin lira.
Bak ben senin ne demek istediğini çok iyi anlıyorum. Seninle bu konuda aynı fikirdeyim.
Siz ekonomik e, durumlardan memnun musunuz?
Ben ekonomik durumdan memnun değilim ama Recep Tayyip Erdoğan'dan başka şu anda gelip bu durumu düzeltecek de kimse yok bu ülkede.
Yok mu yani?
Yok.
Yani diyelim ki Cumhurbaşkanımız
Yok.
Ben mi yanlış biliyorum?
vefat etti. Ne olur sizce?
yirmi yıldır o değil mi başta?
Yerine gelecek insanlar var.
Kim gelebilir yerine?
Benim şimdi gitmem lazım abi.
Kim kim gelebilir?
O değil miydi geri? O değil miydi
Bir saniye, bir
Dur.
yöneten?
saniye. Kim gelebilir?
Benim gitmem lazım.
Kim gelebilir?
Recep Tayyip Erdoğan gibi biri yine çıkacak.
O ölse yani fani yani o da bir fani değil mi?
Yine onun, yine onun gibi biri çıkacak.
Tay- Recep Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanımız nasıl iktidara geldi? iki bin iki kriziyle geldi. Demediler ki Ecevit tekrar düzeltir.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Demediler ki Bahçeli düzeltir demediler.
Bu, bu röportajla ama gitmem lazım. Benim dayanamadım çünkü. Buyur abi.
Daha önce krizde bu iktidara gelen insanlar neden şimdi kriz olduğunda, bak kriz olduğunda başkasını atıp da kendisi düzelteceğini söylüyor. Zaten krizi yaratan onlar.
Kim yarattı?
Niye Ecevit o zaman kalmadı başta? Niye Tay- Recep Tayyip
Bir şey söyleyeyim mi?
Mülakatı onlar
Erdoğan'ı getirdiler?
Bak çok net bir şey
getirdi.
Neden
söyleyeceğim ve
Vergileri onlar
geldi? Hangi
gitmem lazım.
arttırdı. E, zamları onlar yapıyor.
mantıkla geldi?
Tam. Hı.
Ve limanları onlar sattı.
Yok, Allah yapıyor. Allah yapıyor. Nasıl inanıyorlar ya?
Hayır yani hayır bir de diyorlar ki bunu bunlar yaptı.
Videolarda izliyorum.
Dış güçler.
Allah yapıyor.
E dış güçler
Onu
Peki o zaman öteki
ne?
bilemem ben. Allah yapıyor diyenleri bilemem.
krizi de Allah yaptı.
Ya yok Diyanet İşleri Başkanı dedi de tabii o bizim veya senin bir lafın değil ki kesinlikle.
Ha.
O Diyanet İşleri Başkanı söylüyor. Yani.
Bir kriz var ortada.
Bir kriz var abi. Bunu ben inkar etmiyorum.
Var.
Bir önceki krizde geldi, bir önceki bu krizde gitmesi gerekiyor.
Ben de bu ülkede yaşıyorum. Ben de asgari ücrete çalışıyorum.
Sebebi güç, dış güçler.
Ben de bir kahveyi altmış yetmiş liradan aşağı içemiyorum. Ben de tatile gidemiyorum. Hayır, memnun değilim.
E o zaman memnun olmadığın bir şeyi nasıl destekleyebilirsin?
Ama kalkıp da memnun olmadığım bir şeyi desteklemek değil bu.
İyisi gelene kadar
Bak,
Söyleyeceğim.
değiştireceğiz.
Re- Recep Tayyip Erdoğan'dan başka adam yok.
Sen
Bunu demek istiyorum.
Niye niye bu insanlar adam değil mi? Biz adam değil miyiz? Ne demek adam yok ya?
Hayır, buradaki insanlardan bahsetmiyorum. Siyasetten bahsediyorum.
Yok mu?
Bak hatalar.
Ben görmüyorum.
Yok mu?
Ben oy verecek
He?
Kim var? Kim var? Kim var? Söyle. Tamam, örnek ver. Kim var? Kim var?
bahsetmiyorum. Ben oy verecek.
Versene, kim var? Kim? Kim? Teröriste el ele olan mı?
Yok mu? Daha önce da,
Getiren.
Söyleyeyim. Arkadaşlarımız her türlü e, yok diyorlar ya, işte bu algıyı bütün kanallar güzel yapıyor. Şimdi bütün kanalları izlerseniz sabahtan akşama kadar C H P şöyle, C H P böyle. İşte bu vatandaş da diyor ki bak onun yerine işte bu algıyı oluşturuyorlar. Yani sabahtan ya iktidarı yapan, müsaade et.
Sen oluşturuyorsun.
İktidarı, iktidar şu anda medyayı çok iyi kullandığı için işte bu arkadaşlarımız onun yerine alternatif yok diyor.
Boş konuşuyorsun. Boş konuşuyorsun. Sen Kandil'deki adamı konuşturup da bu memlekette kazanamazsın.
Abi İyi de bu adam da Kandil'de oturup
Kim konuşturdu?
Anladın mı?
pazarlığı ben mi yaptım
Kim konuşturdu?
Kandil'de, Kandil'deki adamı kim
Oslo'da?
Kim konuşturdu?
konuşturdu? Kim konuşturdu abi?
Kim konuşturdu?
Ben mi konuşturdum?
Diyarbakır'da
Kim konuşturdu?
Ben mi
Şivan Perver benim
Ay
konuşturdum?
elimi mi tuttu?
soruyorum abi sana. Kim konuşturdu?
Abi bu C H P'ye oy topladı.
Abi ortaya bir şey attın, cevabını ver.
Tamam, C H P'ye oy topluyordu diyor. Herkes C H P'ye oy versin söyledi.
Öyle mi dedi?
Tamam, evet, ne dedi abi?
Diyarbakır'da Şivan Perver'in elini kim tuttu?
Demedi mi?
Sorsana. Şivan Perver'in elini kim tuttu?
AK Parti'ye mi verin dedi. Ben AK Parti'ye oy vermedim ha.
Şivan Perver'in elini kim tuttu Diyarbakır'da?
Ben yanlış anlama. Ama ortada bir şey var yani.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Diyarbakır'da Şivan Perver'in elini tutan kim?
Sen, sen Ecevit'ten bahsediyorsun, tamam.
Şehite kelle diyen kim? Ecevit mi?
Ecevit'ten bahsettin.
Hayır, hayır, hayır,
Demin, demin kriz
Son sözleri
hayır, hayır, hayır.
vardı dedi.
söyleyelim, bitiriyoruz.
Hayır.
Kriz vardı dedi. O zaman da kriz vardı.
Hayır, hayır, hayır.
Bir dakika, bir dakika.
Bak şimdi sen sağ sorma.
O zaman kriz vardı dedi.
Diyar, Diyarbakır'da Şivan Perver'le
Son sözü sana vereceğim.
Şu anda da kriz var değil mi?
el ele kim? Ha burada kim karşıladı P K K'lıları?
Arkadaşım bir dakika dinler misin?
Hayır, sen sorduklarımı cevap ver.
Bir dakika dinler misin?
Başka şey söylüyorsun.
Sen Ecevit'i şey ver, o zaman
O başka.
Abi son
devlet krizi
O konu bitti.
sözünü söyle.
vardı
Son
O konu bitti.
bak. O zaman devlet krizi vardı.
sözünü söyle abi.
Şu anda devlet krizi yok.
Tamam, o bitti.
Şu an insanlar birbirini şey yapıyor, anladın mı?
Bak o bitti. Sen demin bir şey söyledin. Senin soruna bak.
Senin bir dairen var, yapmışsın elli bin lira. Kim ya bir şey diyebilir? Benim benim bir dükkanım var, satıyorum elli bin liraya bir şey.
Keşke bir dairem olsa.
Kim bana bir şey? Burada özgürlük var.
Bak sen konuyu değiştirdin.
Burada burada serbest piyasa var.
Peki tamam. Teşekkür ediyorum.
Başta demin demin P K
Teşekkür ediyorum.
Kimse kimseye
K'dan bahsettin.
Şu
karışamıyor.
Abi.
delikanlı sen
Burada halk
Bu
sen
birbirini yapıyor.
bu ülkeyi ne Tayyip Erdoğan kurtarır ne de Kılıçdaroğlu kurtarır.
son sözü söyle, bitiriyorum.
Bu ülkeyi tek bir tane adam kurtarır. O da Aziz Yıldırım'dır. Hem Fenerbahçe'yi kurtaracaktır hem de ülkeyi kurtaracaktır. En büyük başkan Aziz Başkan.
Peki teşekkür ederim.
Memleketine gideceğim. Burada durmayacağım.
Bak on bir dört yüz değil abi.
Burada durmayacağım. Memleketine gideceğim.
Gitsinler mi? He?
Memleketine ben geçinemiyorsam ben geçinemiyorsam burada parası olan durur.
Kimler gelsin İstanbul'a? Kimler gelsin? Bu, buradaki Türkler İstanbul'u terk etsin. Kimler gelsin abi İstanbul'a?
Hayır, Türk mülk yok. Hepimiz Türk'üz. Bak bir şey söyleyeyim mi?
Abi kim gelsin İstanbul'a? Kim yaşasın İstanbul'da?
Bak bak parası olan durur. Ben, ben, hayır benim benim param yok mu?
Göçmenler mi yaşasın? Sığınmacılar mı yaşasın?
Ben bir şey diyorum sana.
Niye
Bir dinle.
He söyle.
sıkınmacı diyorsun sen arkadaş?
Bir dakika.
He?
Niye sıkınmacı diyorsun?
Niye değil mi?
Senin gibi gidiyor orada karıştırıyor, parmağını alıyor Suriye'yi kat.
Değil mi?
Bir dakika. Suriye'yi karıştırıyor.
Kim?
Türkiye olsun, Avrupa olsun, Amerika olsun hepsi karıştırıyor.
Tamam. Evet. Tamam.
Sığınmacı oradan kaçtıktan sonra vay sığınmacı geldi. Lan sen gittin karıştırdın be.
Bir dakika, bir dakika, az bir dakika.
Sen gittin karıştırdın adamları ya.
Ben ona, ona itiraz etmiyorum.
Bir dakika durur mu?
Adamları karıştırıyorsun.
Bir dakika, bir dakika.
Ona itiraz etmiyorum.
Adamlar geldikten sonra ondan sonra vay bu adamlar neye geldi?
Bak.
Ulan niye şimdiye kadar gelmiyordu?
A, Af, Afganistan'ı kim karıştırdı?
Suriyeli. O insan değil mi?
Afganistan'ı kim karıştırdı?
Amerika bak adamlar uçaktan düştü.
Afganistan'ı kim karıştırdı?
Amerika, Avrupa,
E e
Bir bak.
Türkiye hepsi dahil.
niye buraya geldiler? Niye Amerika almadı? Amerika niye almadı?
Niye alsın?
Niye almadı?
Niye alsın? Ben Müslüman ülkeysem Müslüman ülkeye gelir.
Ya o, o, o onlarla
Bitti.
Bir dakika dinliyor musun?
ortaklık yaptı.
Bitti arkadaş.
Bir dakika.
Amerikalılarla ortaklık yaptı buraya gelen Afganlar.
Bu burası senin değil.
Hocam, bir dakika beni bir dinle.
Burası herkesin.
Sen de dinle.
Hayret bir şey.
Arkadaş, Bu ülkeye İngiliz gelir, İsrailli gelir, Yahudi, Yahudi gelir ama Suriyeli geldi mi süs olur.
Niye Suriyeli gelmez? Sen İngiliz karıştırıyorsun. Suriyeli gel.
Suriye, Suriyeli Araplar bizimle
Ben Suriyeli diye bir kelime kullandım mı?
Sen kimi söylüyorsun?
Çanakkale'de savaştılar.
Sığınma, sığınmacı dedim, sığınmacı.
Ya Afgan'ı söylüyorsun ya Suriyeli'yi söylüyorsun.
Doğru mu?
Sığınmacı.
Onlar Arap, bak bak Arap,
Sığınmacı kim var? Hı? Kim var?
Sayayım mı?
Say.
bir dakika
He?
Say.
arkadaş bir dakika dur bir şey.
Sayayım mı?
Ben de sığınmacı olarak Avrupa'ya gittim.
Sayayım mı? Suriyeli var.
Hemşerim, ben açlığımdan gittim.
Afgan var. Iraklı var.
Arkadaş,
Karıştırmayın.
İranlı var.
beni bir dinler misin? Beni bir dinler misin?
Tacik var.
Cevabını ver.
Tamam.
Özbek var.
Var.
Türkmen var.
Ne için var?
Bak bak.
Ermeni var. Daha sayayım mı?
Ne için var? Ne için var?
Ne bileyim ben, sen söyle niçin var.
Anlamıyor ki.
Onu sayıyorsan onu da bilmen lazım.
Tamam da Türkler gitsin diyorsun ya sen.
Kim diyor gitsin diyor.
Ya İstanbul'dan
Şimdi
Kim gitsin?
gitsin diyorsun ya.
Ben Türk'üm, Türk.
Yaşayamıyorsa gitsin memleketine diyorsun.
Alparslan'ın ordusuyla beraber Anadolu'ya giren adamım ben.
Kim? Arkadaş dedi ya.
Ne hangi Türk'ü soruyorsun?
He? İstanbul'dan gitsin diyorsun ya.
Sen Türk olduğunu iddia ediyorsan sende
bak nasıl karıştırıyorsun? Demedi lan.
Ben mi karıştırıyorum?
sıkıntı var.
Demedi.
Dedi.
Ben
Demedi.
Tamam izlersin.
Demedi.
İzlersin.
yalan atıyorsun.
Demedi.
Bak bir dakika arkadaşlar.
İstanbul'u terk etsin dedin mi demedin mi?
Yeni saat alayım.
İngiliz, Fransız, Yahudi değil ama Araplar. Araplar Araplar bizimle Çanakkale'de savaştı.
Saat alayım.
Bu ülkeyi bize bıraktılar. İngilizlere karşı savaştılar.
Araplar mı bize bıraktı burayı?
Evet, evet bırak sen. Gel, gel, gel.
La havle ve la kuvvete illa.
Yahudinin, Yahudinin sözünü yapma.
Tamam abi tamam. Tamam abi tamam. Tamam git. Tamam git. Araplar bize bırakmış burayı. La havle ve la kuvvete ya.
Kaç tane Suriyeli var Çanakkale'de? Şey,
Ya osurga gerek yok, gerek yok.
Ne ırkçılığı abi ya? Biz kimsenin aleyhine konuşmadık ki. Hiçbir ülkenin insanı aleyhine de konuşmadık yani.
Çanakkale'de sadece Türkler savaşmadı abi.
Gel abi şöyle.
Çanakkale'de sadece Türkler savaşmadı. Arapları olsun, bilmem kaç milletten insan da savaştı.
Eğer biliyorsa orada gitsin mezarları okusun.
Öyle abi.
Dediği doğru mu yani şimdi?
İşine gelmiyor.
Doğrudur tabii abi.
Araplar mı bize bıraktı burayı?
Araplar bırakmadı.
Bunlar da savaştı.
Öyle dedi arkadaş.
Araplar bırakmadı ama Arap...
Araplar savaştı bize bıraktı dedi.
Hayır, bunu Türkler savaştı, Araplar savaştı.
Parmağı tutuyor.
Kaç tane millet geldi, insan savaştı Çanakkale'de.
E,
Bilmem kaç tane cephede savaştılar.
Ee?
Tamam.
Ne konuyla ne alakası var şimdi bunun? Konuyla ne alakası var?
Abi o anlatıyordu ya, ben de onu söylüyorum sana.
He? He.
Araplar yok mu içinde?
Araplar da vardı.
Ya kardeşim onu inkar eden yok.
Mazarları, mazarların üstündeki yazıları yok mu?
Ta, ya ta, tarihi okumuşuz, bunları biliyoruz da ne alakası var konumuzla?
E biliyorsun niye tartışıyorsun?
Bugünkü konuyla ne alakası var?
Abi konu...
Adam diyor ki asgari ücretten İstanbul'da geçinemiyorsa memleketine gitsin diyor.
Ya öyle de olmaz abi.
Olur mu böyle bir laf?
Geçinemiyoruz, o doğru.
Nedir biliyor musun? Suriyeliler de bizim kardeşimiz. Hepimizin din kardeşidir.
Eyvallah. Tabii ki.
Onlar da Çanakkale Savaştı.
Eyvallah. Tamam.
Onlar da güzel şeyler yaptı bu ülkeye ama ama bizim başkanımızın sadece onlardan vergi almaması, tamam.
Var mı buna itiraz eden?
Yani onlara çok öncelik tanıması, kendi vatandaşını arka plana atıp onları ön plana çıkarması.
Canım öyle bir şey yok.
Tabii tabii var var biz görüyoruz. Ben Avrupa'dayım. Ben hepsini görüyorum.
Yok.
Hayır hayır görüyorum.
Abi bir ülkenin, bir ülkenin
Sen Avrupa'da nasılsın?
Ben Avrupa'da çok iyiyim. Süperim, süperim.
Nasılsın? Ne yaptın?
Süperim.
Kaç lira aylık? Saat ücreti kaç lira?
otuz sene otuz otuz sene orada çalışıyorum.
Kaç liradır saat ücreti?
Sadece nasıl kaç lira?
He, söyle bana.
İşine göre değişiyor.
Nerede çalış?
İşine göre değişiyor. İnşaatınki ayrı.
Tamam söyle bana bir fiyat ver.
Tamam.
Asgari ücret ne?
Mühendisinki ayrı.
Asgari ücret ne?
Asgari ücret iki bin iki yüz. iki bin sekiz yüze kadar var.
Ne kadar saat ücreti, saat ücreti?
Sadece yirmi beş euro alıyorum ben.
Asgari ücret.
Evet.
Ya asgari iki bin iki yüz lira yirmi beş euroya geliyor.
Askeri ücret. Abi öyle. Lan askeri ücret de on üç lira yeni oldu.
Ben öyle alıyorum.
E tamam on üç lira.
Ya ben öyle alıyorum.
İki ay önce oldu.
Sen boş ver Avrupa'yı. Şimdi bizim bu mem sen Avrupa'yı boş ver.
Ya Avrupa'yı ben sana söylüyorum.
Sen biz mem nasıl bilmiyorum?
Sen bilmiyorsun bak, Avrupalı değilsin.
Değil, değil miyim?
Değilsin. Askeri ücret ne kadar?
Değil miyim?
Ne kadar?
iki bin iki yüz euro.
Askeri ücret.
Evet, bin sekiz yüzde en düşük.
Lan internete ver. İnternete ver.
Ya en düşük bin sekiz yüzde iki bin iki yüz euro.
Ya kaç lira, kaç lira saat ücreti?
Nasıl kaç lira? Ya ben yirmi beş lira alıyorum. Sadece asgari ücret on üç liradır.
Hı, hı.
on üç on üç eurodur.
on iki seksen. on iki seksen.
Tam fark etmiyor.
on iki seksen.
Tam fark etmiyor. Ben yirmi beş euro alıyorum.
E sen nasıl yaşıyorsun orada?
Abi Türkiye'ye gelelim,
Ben nasıl yaşıyorum?
Sen nasıl yaşıyorsun?
Türkiye'ye. Abi
Süper yaşıyorum.
Hiç de yaşayamazsın.
Türkiye'ye gelelim.
Vallahi süper yaşıyorum.
Türkiye'ye gelelim abi. Siz
Sen ayda kaç sefer
Türk,
ekonomiyi nasıl
lokantaya
Türkiye bir
değerlendiriyorsunuz?
gidiyorsun? Dur dur.
dakika ele, ele, ele hırslı konuşma.
Ayda kaç sefer lokantaya gidiyorsun?
Ele hırslı.
Söyle. Hadi. Ayda kaç sefer lokantaya gidiyorsun?
Şeyle sakin konuş.
Söyle bana.
Nasıl nasıl?
Sakin sakin.
Ayda, ayda kaç sefer lokantaya gidiyorsun? Ailece?
Ayda, ayda ben ayda dört defa gidiyorum, beş defa gidiyorum.
Dört, dört sefer.
Dört beş defa gidiyorum, evet.
Bak dört beş sefer.
Gidiyorum.
Ne kadar gidiyor?
Nasıl ne kadar gidiyor? Ücret olarak.
Ne kadar gidiyor her seferinde?
Her bir gittiğimde yetmiş seksen euro ödüyorum.
Bitti bak.
Evet ama ne alıyorum?
yetmiş.
iki yüz euro alıyorum.
Nereden?
Şöyle diyelim biz. Biz şöyle bir gün çalıştığıma, bak bir gün çalıştığınla ne kadar e, ki kaç kişilik aile.
Nereden alıyorsun? Nereden? Bir kahve kaç liradır?
Bir dakika ya.
Almanya'da bir kahve kaç lira?
Ya müsaade et konuşayım kardeşim.
Sana soruyorum, sen Avrupa'dan gelmişsin.
E, soruyorsun, sorudan soruya atlıyorsun.
E,
Bırakmıyorsun ki. Bırakmıyorsun ki.
doğruları konuş.
Bırakmıyorsun. Ben bir
Bastırmıyorum bak.
Adam doğruları konuşuyor.
bir kişi bir, bir gün çalışıyorum. yedi kişilik aileye on gün erzak alıyorum. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Ama burada bir gün çalıştığın zaman bir gün alamazsın erzak altı yedi kişiye, altı yedi şahsın nüfusa. Yani bir aile alamazsın. Alamazsın.
Alamazsın, alamazsın.
Ama alabiliyorsun.
Senin kiran ne kadar?
Benim kiram sekiz yüz elli euro.
sekiz yüz elli euro.
Evet.
Ciranın
yüz euro.
yüz euro.
Evet.
Kaç, kaç nüfuslusun?
yedi nüfus.
yedi nüfusu yüz lira olmaz.
yüz lira.
iki yüz iki yüz elli.
Sen nerede?
Benim param var mı? Param yok.
Yok.
Dolarım var mı? Dolarım yok. Evim var mı? Ulan benim evim yıkıldı.
Yok.
Allah isyan etmiyorum.
Evet.
Evimi yıktılar, isyan etmiyorum.
Kim yıktı?
Ya bak beni beni ya kim yıktı yıkmadı kardeşim, yıkıldı.
Yok yok tamam tamam. Hayır, yok kim yıktı? Allah yıkmadı. Allah yıkmadı.
Amenna ve sadıkına kendisini kendisini yaratıcı, kendisini hayır deprem değil.
Kim yıktı? Deprem mi yıkıldı? Belediye mi yıktı?
Yani kentsel dönüşüm kapsamında daha doğrusu bir tanesi yavşak geldi, ahlaksız geldi, anlıyor musun?
Kentsel dönüşüm kapsamında. Ha.
Oraları parselledi.
Parselledi.
Müteahhitim diye geçinen bir tane yavşak geldi.
Geldi.
Orayı ya problem değil. Bakın ben bunları bunları konuşmuyoruz. Bak ben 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 isyan etmiyorum.
Konuyu açan sensin. Konuyu açan sensin. Yok yok ev yıkıldı dedin ya.
Ben isyan etmiyorum.
Konuyu açan sensin o yüzden.
Bakın ya açmıyordum konuyu. Sen diyorsun ki köprüler, köprüler benim için yapılmadı.
Estağfurullah. Hayır.
Hep biz için yapıldı.
Evet.
Benim anam geçiyor, babam geçiyor, babacım geçiyor.
Evet. Evet.
Yani cenaze geçiyor.
Peki bundan biz faydalanabiliyor muyuz? Sen ne kaç kere geçtin?
Ya kardeşim Allah dostu ben şurada diyorum ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi ilgili bir şey konuşuyorum. Lafımı kesiyorsunuz. Diyorsunuz ki on beş lira, on beş lira, on beş lira diyorum.
Hayır devam et devam et, kesmiyorum.
on beş lira ben olsam Ekrem İmamoğlu'nun yerinde bir türlü ekart ederim. O on beş lirayı vatandaş için, İstanbul halkı için, İstanbul halkı için eğer bir daha ben belediye başkanlığını düşünüyorsam şayet yaparım. beş lira, sekiz lira, yedi lira lan en minimum düzeye indiririm. Herkes lan git Ol, ol, kardeşim bir dakika, sen memnun musun on beş lira olmasından?
Neden on beş lira oldu? Ben memnun değilim ama neden on beş lira oldu?
Ya bana neden, nedenini araştırma.
Abi bak abi bi, abi
Bak on beş lira olmasının sebebi
Ben
biletlerin bilet bir
benzinin
Ekrem İmamoğlu, bak Ekrem
saniye.
yükselmesi değil mi?
İmamoğlu'nu kötülemiyorum.
Abi abi abicim bilet
Ekrem İmamoğlu'nu tanıyorum, biliyorum. Beni araştır kardeşim dedi. Beni takip et dedi. Ben takip ediyorum. Benim ismim Adem Aydın.
Tamam.
abi biletin on beş lira olmasından kimse memnun değil.
Niye, niye?
Evet.
Kimse memnun
Etin beş yüz lira olmasından da kimse memnun değil.
Tamam.
değil.
Anlatabildim mi?
Tamam. Eti eti konuşmuyorum. Ben eti ben et yemiyorum.
Niye eti konuşmuyoruz abi?
Kardeşim bak bak Allah dostu.
He.
Ben ben alışverişe giderken veya bir yerden bir yere giderken, ilçeler arası giderken on, ya on beş lira meselesini bile on beş lira meselesini bile konu ediyorsunuz ya. Bana başka yerlerden dem vurmanıza gerek yok. Ben diyorum ki kardeşim evim yok. İdareten bir yerde kalıyorum. Bunu Cumhurbaşkanı da biliyor.
Tamam.
Etrafındaki insanlar da biliyor. Ama Cumhurbaşkanıma bu yanlış aksettiriliyor. Adem Aydın sorunu halledildi diyor. Oysa ki yok.
Tamam doğrudur.
Cumhurbaşkanı bilse benim başıma gelenleri onların hesabını bir bir sorar. Eğer senin başına bir şey gelse ve Cumhurbaşkanı bunu bilse, ama biz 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 hangi biriyle gelsin?
Doğrudur. Tamam da tamam bak doğrudur. Bak doğrudur.
Cumhurbaşkanı hangi biriyle gelsin? Sadece Adem Aydın yok ki kardeşim.
Oğlum ta- tamam.
Bak sadece İstanbul'da, Türkiye'de seksen
Bak bunlar doğrudur.
Tek başına mı
bir il yok.
Hayır bak
yapar sizce bir devleti yöneten
Se hayır hayır.
doğrudur da şöyle
kişi?
seksen, seksen bir il yok.
bir şey var. Sen şimdi ne dedin?
Bak bir dakika.
on beş lira olmasının sebepleri, sen memnun musun?
Bak bir şey söyleyeyim. seksen bir il, seksen bir üstad.
Bunun sebebi nedir?
Bakın bunun sebebi yönetimdir.
Lütfen bak konuşmuyorum. Bak dinliyorum.
Yönetim. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın yönetimidir.
Bak dinliyorum.
Ben değilim.
Tamam bak dinliyorum ben seni.
Yani bakın ya benim insicamımı bozuyorsun ya. Ben tam konuşuyorum, sen diyorsun ki ya abicim takılıp kalma.
Tamam yok yok.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı kim olursa olsun sen de olsan suçlusun.
Tamam. Tamam bak ne diyorum? Neden oldu on beş lira?
Neden? Onu, onu git ona sor, bana sorma.
Neden oldu?
Neden olsa bile onu ekart edelim.
Bak çok basit, çok basit bir şey söyleyeceğim. O
Yok yok,
Kardeşim yok.
şu şundan yok.
mazot fiyatının bir alakası yok.
Hasbiyallahu ve ni'mel vekil.
Yok yok.
Allah.
Şunda bir şey olabilir mi?
Kardeşim bak İ E T Genel Müdürlüğü'ne ya iki bin bak
iki bin yirmi bir yılında yedi lira olan mazotun şimdi iki bin yirmi üç yılında otuz
ne diyor bu ya? Ben ne diyorum, bu ne diyor
Yanlış mı
altı lira
ya?
söylüyor?
olması değil midir
Abiciğim bırak şimdi.
Yanlış mı söylüyor?
acaba?
Bak bak bir şey söyleyeyim mi?
Ha bak otuz sekiz lira.
İsterse iste, isterse isterse elli lira olsun.
otuz dokuz lira oldu mazot.
Bak yedi lira. Bak o.
Dinlemiyor beni ki. İsterse elli lira olsun benzin.
Evet.
Benzin. Ben belediye başkanıysam şayet.
Evet.
Tamam mı? Belediye başkanıysam oraya İ E T Genel Müdürlüğü'nün mesela halk otobüslerine verdiğim para yüzde bilmem ne Ö T V'yi M Ö T V'yi indirerek uygun fiyata veriyorsam diğer otobüslere de uygun fiyata veririm.
Evet.
Benzinin hiç para almam, bedavadan veririm. Ulan giderim işe, işe kardeşim yatırımcılar yok mu?
Benzini bedavadan.
İş adamları yok mu? Nerede? Bu ülke nasıl kurtarıldı?
Yatırımlı ülke nasıl ülke battı.
Ayşe analar, Fatma analar kurtarmadı mı bu ülkeyi?
Ülke battı.
Şimdi şu an battı mı? Aa, batmışsa abi git burada ülkeden o zaman. Batmadı kardeşim. Ben ülkemden başka bir yerde yaşayamam.
Yüzde iki yüz yirmi lira
Ben git demiyorum ki sana.
Sürünürüm. Hayır sen diyorsun ki ülke bat, batmadı.
Ben battı dedim sadece, git demedim.
Batmadı.
Git demedim ben sana.
Biz biz nefes aldığımız sürece ülke bitmez. Vatan bitmez.
Vatan bitti demedim.
Siz derken
Ülke battı dedim.
Ülke de bitmez.
diyorsun.
Ekonomi sıfır altında sıfır.
Sıfırın altında sıfır.
Evet.
Abi bak, lüks arabalar, trafikler dolu, restoranlar dolu, kafeler dolu.
Ne olacak? Alan alan zamanında almış. Al hepsi kredi kartı.
Abi bütün tatil yörelerinde oteller dolu.
Hepsi herkesin cebinde kredi kartı var, borç.
He?
Herkesin cebinde kredi kartı var, borç.
Borç diyorsun.
Anne baba çalışıyor, bunu okutuyor, buna bakıyor. E bu tabii ki yiyecek, içecek, gezecek. Anası babası çalışıyor, babası çalışıyor.
E biliyorum tabii.
Yiyebiliyor musun? Sen yiyebiliyor musun?
Ne biliyorum?
Ananın babanın parasını yiyebiliyor musun?
Abi yo- abi vallahi aynen öyle.
Evet diyor.
He?
Burada çalışıyor.
Doğru abi.
Veriyor, veriyor mu annem baban?
Ya anası babası çalışıyor, ona bakıyor.
Abi az önce dolmuşa bindik iki kişi.
Öbürü de aynı öyle. Öbürü aynı öyle.
He.
Abi az önce dolmuşa bindik, otuz lira verdik.
He.
Zam gelmiş bugün yüz elli.
Çok mu ya otuz lira?
Abi otuz lira çok, şimdi otuz lirada döneceğiz altmış lira yapıyor.
Çok mu?
Bize çok abi.
Çok mu diyorsun?
Aa, adam okula gidiyor, staj görüyor. Abi gerçekten bu yol falan her şey zamlı.
Evlenebilecek mi? Ev alabilecek mi? Eşya alabilecek mi?
Evlenemem.
Alabilecek mi? Yeni gençler hanginiz evlenmeye hazırsınız? Hangisi evlenip bir buzdolabı kırk milyar verecek? Bir televizyon, bir televizyona elli milyar verecek? Hangisi verebilir? Hangisi gidecek on beş milyar verecek? En düşük yerde kirada oturacak. Bağcılar, Yeni Bosna, Şirin evlerde Bodrum'dan on milyardan başlıyor kira. Hiç rezidans villalardan değil.
Ama bu bu zalim ev sahipleri yapmıyorlar mı bunu?
Hayır, ne, ne alakası var?
Öyle diyor vatandaş.
Hayır abicim, zalim ev sahibiyle bilgisi yok ki.
Bu fırsatçı diyor.
Adam beş milyona yapar.
Fırsatçı ev sahipleri yapıyor bunu diyor.
Hayır, yabancıları büt, büt, bütün yabancıları çıkarsınlar, her şey düşecek.
Hükümetin ne suçu var burada diyor. Ama diyor ki hükümetin ne suçu var? Hükümet mi onlara yap diyor.
Abi hükümet hükümet yabancıyı çıkaracak.
Hatta hükümet onlara baraj koyuyor. Diyor ki yüzde yirmi beşten fazla zam yapmayacaksın diyor.
Ya abicim, hükümet ilk önce kendi maaşına yüzde yirmi beş yapsın. Kendine yüzde elli yapıyor. Ev sahibine geldim yüzde yirmi. İlk önce kendileri yüzde yirmi beş yapsınlar. Kendilerini yapsınlar ilk önce. Bütün yabancılar göndersin eğer on beş milyarlık ev inmediyse on liraya.
Arz talep meselesi diyorsun.
Evet.
Boşalınca bu kadar ev haliyle kiralar düşecek.
E aynen öyle abi. Evet, Ukrayna bir buçuk senedir savaştadır. Biz hala ağzımızı açmışız. Ukrayna'da buğday bekliyoruz.
Abi şimdi adamın evi var. iki artı bir bir evi var. Geliyor Afgan, Suriyeli, Türkmen, Özbek neyse yani.
Evet.
on tane delikanlı bir evi tutuyor.
Evet.
İkişer bin liradan yirmi bin lira ev sahibine kira veriyor. E adam niye vermesin abi?
E tamam da abi niye ve peki bu genç ne yapacak?
Yani adam diyor ki ben diyor buradan diyor bu daireyi çalışmışım yapmışım bunun da kaymağını yemem lazım diyor.
Bu ne yapacak? Ben ne yapacağım? Tamam abicim. Devlet gönder, devlet gö devlet göndersin yabancıyı.
Yabancıya veriyor, sana vermiyor.
Bana sıra gelsin. Benim abi benim şu elli liram para ediyor mu? Etmiyor. Adamın elli eurosu para ediyor. Bugün yurt dışında Türkiye'ye gezmeye gelen insan elli euroyu elli lira için harcasın. elli lira gibi harcasın. Eğer o Türkiye'ye gelirse elli liraya elli gelmez.
Yok gelmez.
Adam diyor ben elli euroyu bin beş yüz liraya bozuyorum.
O elli lirayla şuradaki çay ocağında üç tane.
İki tane çay içersin. Üç tane çay içersin.
Üç çay ocağında diyorum. Ka- kafe demiyorum bak.
Evet. Öyle.
Çay ocağında üç tane çay içersin. Kafede iki tane ya işte iki, iki buçuk üç tane içemezsin.
Ya abicim askeri ücret. Askeri ücret on bir buçuk milyar. Emekli alıyor yedi buçuk milyar, sekiz buçuk milyar maaş alıyor. Ne yapacak bu adamlar? Kirayı nasıl ödeyecek?
Peki yapılan bu maaş zamlarını adaletli buluyor musunuz?
Yok, hiç adalet yok.
He? Mesela memura seyyanen sekiz bin lira zam verildi.
E,
Niye emek, memur emeklisine ve emekliye ver, verilmedi?
niye emekliye vermiyor, niye memura veriyor, niye kendileri de bir gecede?
Devlet Bahçeli karşı çıktı.
Fatih Erbakan karşı çıktı.
Onlar hepsi numaradır.
Hüdapar Partisi hepsi karşı çıktı.
Onlar hepsi onlar hepsi beraber doğuruyorlar, beraber yiyorlar, kaşıklıyorlar. Kendileri için. Biri iyi rolda oynuyor, biri kötü rolda oynuyor.
Ama oylamaya gelince vermediler. Oy, oylamaya gelince vermediler.
Beraber yok, o beraber oynuyorlar. O ne oylamaya? Zaten Cumhurbaşkanı alacağını almış.
Oylama yapıldı.
Cumhurbaşkanı zaten alacağını almış. Ne oylamaya gidiyor bunu?
Hayır, mecliste oylama yapıldı. M H P çekimser oy kullandı mesela.
Ne çekim sen?
Ama Bahçeli dedi ki verilmeli dedi ama
E hani niye verilmiyor?
ama çekimser oy kullandı işte.
Tamam da abi niye verilmiyor o zaman? Demek ki her şey Cumhurbaşkanı'nda bitiyor.
Ya bu millet bunu takip edebiliyor mu acaba? Bu siyasi gündemi takip edebiliyor mu?
Valla millet
Onun onun bilincinde mi diyelim yani?
millet ancak kendi geçimine, kendi okuma derdine düşmüş. Bu ülkemizde bir kısım gençler ultra lüks okullarda okuyor, bir, bir kısım gençler mahalle okullarında okuyor. Bunun adaletin neresinde var? Biri gitmiş parayla her sene iki yüz milyar veriyor, özel üniversitede okuyor, öbürü garibim kazanmış, özel üniversitede yer bulamıyor. Üniversitede yer bulamıyor. Bundan yirmi yirmi beş sene önceki adalet nerede?
Çok mu değişti?
Yüzde yüz, yüzde beş yüz değişti. Bu arkadaşımız Boğaziçi Üniversitesi kazanıyordu, Boğaziçi'ye gidiyordu. Şimdi Boğaziçi Üniversitesi'ne gitmiyor. Gidiyor köy mahallesinde bir köşe bucakta bir okulda okuyor.
Eğitim kalitesinin ne olduğu belli olmayan.
Eğitim kalitesi düştü, yaşama kalitesi düştü, nefes alma kalitesi düştü, insanların kalitesi düştü bu ülkede. Herkes birbirlerine bakış açısı çok değişti. İnsanlar birbirleriyle böyle ters bakıyor. Birbirleriyle hep sanki zıt gidiyor.
Eskiden böyle değil miydi?
Böyle değildi. Eskide çok iyiydi.
Mesela siyasi farklılıklarımız olsa da daha hoşgörülü bakıyor muyduk birbirimize?
Hiçbiri, hiçbiri siyasette konuşmuyordu bu insanlar. Buradakiler hiçbiri siyaset konuşmuyordu. Herkes günlük okulunu, okul, öğrenci okulunu, çalışan çalıştığını, aile sıkıntısı hiç kimsede yoktu. Herkes bal gibi geçiniyordu. Ben Vanlıyım. seksen dörtte on dört yaşında İstanbul'a geldim. Seyyar satıcılık yapıyordum. E, daire almışım. E şimdi bırak, ben on kişi çalışsam anda beş kişiye bakabiliyorum. üç tane çocuğum var, beş kişi çalışıyoruz ancak bakabiliyoruz.
Eskiden bir baba beş evladına baka, bakıyordu yani.
beş kişiye beş evrada bakıyordu.
Evde yapıyordu.
Şimdi valla beş kişi bir kişiye bakabiliyor. Hiçbir şey yetmiyor. Millet,
Neden peki neden bu hale geldik sizce? Sebepleri nedir bunun?
giderlerimiz çoğaldı.
Kimin giderleri?
Herkesin gideri, zam, gid, ya yemek, içmek, gıda harcamalarımız se sebepleri sebepleri Ankara'dakilere para yetişmediği için bir ülkede bir senede iki kere asgari ücrete zam gelir mi?
Kimin? Hayır, sebepleri ne abi? Tamam, o giderlerimizin artmasının sebebi ne?
Ya bir ülkede bir, iki, bir senede iki kere asgari ücrete zam geldiğini düşün. O ülke ne haldedir?
O ekonominin bozuk olduğu anlamına gelir.
İşte öyle o halde abi.
Maaşlara zam geliyorsa,
Bir senede biz eskide abi bak ben mesela elli iki elli üç yaşındayım. Ben ilk defa üç dört senedir senede iki kere zam geldiğini görüyorum. E bu demektir ki
enflasyon olmayan, enflasyon sıfır olan bir ülkede maaşlara zam gelmez.
gelmiyor.
Zaten bu anayasal bir şeydir.
Evet.
Eğer e, ürünlere zam geliyorsa, enflasyon varsa enflasyon oranında devlet anayasal olarak maaşlara zam yapmak zorunda.
E, zor.
Yapmıyorsa vatandaşın cebinden çalıyor demektir.
E zaten öyle ama şu anda ne yapıyor?
Onun için Yunanistan'da TÜİK, TÜİK var ya bizdeki TÜİK. Yunanistan'daki TÜİK e, şeyleri, görevlileri şu an cezaevinde.
Niye?
Bundan dolayı işte.
Doğru konuştukları için.
Yani ya, yanlış beyan verdikleri için.
Ha, yanlış beyan verdiler.
Yanlış beyan verdikleri için.
Bizimkiler doğru beyan mı veriyorlar acaba?
Bilmiyorum işte, sizce doğru mu beyan veriyor bizim TÜİKçiler?
E valla bence bir senede bir ülkede iki kere asgari ücrete zam geliyorsa
Mesela TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranlarıyla siz markete gittiğiniz zaman peynirin, kıymanın, meyvenin, sebzenin aynı arttığını düşünüyor musunuz?
doğru değildir. Doğru değil. Bir, bir kilo balık, bir kilo balık iki yüz milyon.
Hı?
Bir kilo balık iki yüz milyondur. Nasıl doğrudur? Bir kilo domates kırk milyon.
Ama pimpon topunu falan saymıyorsun şimdi. Pimpon topu, raket falan onlar da giriyor ya enflasyon şeyine.
Vallahi biz onların ne pimpon topunu gördük ne rakıyı gördük. Ancak kendi boğazımızda çalışıyoruz markete. Bir litre mazotun kırk lira olduğu bir ülkede
Peki TÜİK bu ortalamayı, enflasyon ortalamasını açıklarken yaptığı ürün listesini vermek zorunda değil mi?
zorunda doğrusu neyse vermiyor, niye verecek?
Talep ettiler ama vermedi.
Talep hayır çünkü
Muhalefet talep etti, vermedi. Hangi marketten aldın, kaça aldın, o listeye neleri koydun, vermedi bu listeyi.
tamam abi gelsin bana sorsun. Ben hangi markette alışveriş yaptığımı, alışveriş yaptığım listesini ben veriyorum ona. Niye gidiyor üst düzeydekine soruyor ki?
Yani senin enflasyonunla TÜİK'in enflasyonu tutmuyor.
Kesinlikle tutmuyor. Hiç mümkün değil, tutmuyor. Nereye tutacak abi? Hangi enflasyon TÜİK'inle beraber tutmuş? Biz gidiyoruz mal market, markete gidiyoruz. elli liradan aşağı meyve yok. Varsa söylesinler. otuz liraya var çarık çuruk. Yani bir kiloyunu alıyorsun, yedi yüz elli gramı çöpe atıyorsun.
Bir karpuzu ülkemizde yetişen bir ürün, bir karpuzu yüz liraya alacağın aklından geçer miydi?
Yani
Bak Temmuz, Ağustos ayında yüz liraya.
yok. Yok. Kesinlikle yok. on iki on üç liradan kilosu aşağı yok.
Evet.
E nasıl vatandaş bir kilo bir karpuz alacaksın on iki, yüz elli lira.
on kiloluk bir karpuz yüz, yüz lira, yüz yirmi lira.
Bu normal köşe bucak mahallelerde öyledir. Gidin ultra lüks mesela Etiler'e gidin, Beşiktaş'ta semtlere göre değişiyor.
Semtlere göre değişiyor.
yirmi lira Etiler'e git. Bir kilo şu anda elli lira. yirmi lira, yirmi beş lira bir kilo karpuz.
Peki abi, teşekkür ederim.
Eyvallah.